Herkese merhabalar, ben Doktor Ezgi Özkur, dermatoloji uzmanıyım. Bugün size eksfoliasyon yani cilt yenileme için hangi asitler kullanılabilir, hangi cilde hangi asit daha iyidir, eksfoliasyon nedir, ne işe yarar, kimler yapmalıdır, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi eksfoliasyon iki tip oluyor aslında, kimyasal ve mekanik eksfoliasyon. Eksfoliasyon ölü derilerin, üstteki ölü tabakanın arıtılması işlemidir, atılması işlemidir. Üstteki ölü tabakayı atmak bize ne sağlıyor? Aslında daha parlak bir cilt, daha yenilenmiş bir cilt olmasını sağlıyor. Böylece ciltteki bu pürüzler de azalmış oluyor. Cilt daha parlak, canlı gözükmüş. Hatta lekelerde de bir ton açılma elde etmiş oluyoruz cilt yenileyerek. Çünkü cildin en üstünde stratum corneum dediğimiz bir tabaka oluyor. Bu stratum corneum'un en üst tabakası da ölü keratinositleri içeriyor. Bu tabaka çok kalınlaştığında deriye matlık kazandırabiliyor ve bunu yenilemek de cildi daha parlak hale getiriyor. Kimyasal eksfoliasyon çok iyi bildiğimiz AHA, BHA grubu asitler, polihidroksi asitlerle yapılan eksfoliasyon. Mekanik eksfoliasyon ise kese lif gibi dışarıdan sürtünerek yaptığımız eksfoliasyon. Yıllardır özellikle Türk hamamlarında çokça yapılan kese aslında bir mekanik eksfoliasyon ölü deriyi atma metodu. Şimdi vücut için yapılabilir haftada bir, çok abartmadan, çok fazla eksfoliasyon da zararlı ama ben yüz için önermiyorum. Neden? Çünkü sürekli keselemek, sürtünmeye maruz bırakmak özellikle buğday ve koyu tenli kişilerde pigmentasyona neden olabiliyor. Melanositleri aktive edebiliyor. İkincisi kılcal damar artışı yapabiliyor. Mekanik sürekli travmaya bağlı. Özellikle hassas ciltler, rozalı ciltlerde hastalığın aktivasyonuna, yine akneli ciltlerde de iritasyona bağlı hastalığın aktivasyonuna neden olabiliyor. O yüzden ben yüzde özellikle mutlaka kimyasal eksfoliasyon metotları seçilmesini öneriyorum. Peki vücut için hocam olur mu? Vücut için birincisi zaten kimyasal eksfoliasyon yapmak için çok büyük bir alan. Yani bir serum bir günde biter. <laughs> Vücut için haftada bir veya iki haftada bir mekanik eksfoliasyon yapılabilir. Burada önemli olan çok aşırı sert sürtünmelerden kaçınmak. Özellikle koyu tenli kişilerde koltuk altı, kasıklar gibi pigmentasyona meyilli bölgelerde çok sert işlemlerden kaçınmak ve eksfoliasyon sonrası mutlaka cildimize uygun, vücudumuza uygun bir nemlendiriciyle güzelce nemlendirmek. Peki bugün neyden bahsedeceğim? Yüz için olan kimyasal eksfolyan ajanlardan bahsedeceğim. Evet, AHA'larla başlayabiliriz. AHA'ları en iyi bildiğimiz AHA yani alfa hidroksi asit biliyorsunuz glikolik asit. Onun dışında yine laktik asit ve sitrik asit de diğer bildiğimiz alfa hidroksi asitlerden. Peki glikolik asit ne işe yarıyor? Normal ve karma ciltlerde kullanılabilecek iyi bir eksfolyan ajan. Glikolik asit küçük bir molekül. Bu nedenle derinin derin dokularına kadar işleyip kolajen yapımını da artırabiliyor. Aynı zamanda da cildi yenilemeye yardımcı oluyor. Peki hangi oranlarda kullanabiliriz? Birçok farklı oran var. %10'un altında olan oranlar, düşük yüzdeli oranlar aslında günlük kullanıma uygun olabilecek oranlar. %10'un üzerindeki oranlarsa haftada bir veya maksimum iki defa kullanılmasını öneriyoruz. Çok fazla eksfoliasyon ne yapıyor çünkü? Cildi daha hassaslaştırıyor.
Daha inceltiyor, iritasyonu açık hale getiriyor. Biz cildimizi irite de olsun istemiyoruz. Çünkü uzun dönem, kronik dönem devam eden tahrişte yine kılcal damar artışını, lekelenmeyi ve cilt yaşlanmasını, hızlanmayı beraberinde getirebiliyor. Bu nedenle çok fazla eksfoliasyon değil, yeteri kadar eksfoliasyon tam tersi cildimizi daha iyi hale getiriyor. Neler var peki piyasada glikolik asit içeren? Vichy'nin B3 serumu var. Aslında bu serumu Vichy leke için özellikle konumlandırmış. İçinde %8 glikolik asit var, %5 niasinamid var ve vitamin CG var. Vitamin CG de daha stabil olsun diye vitamin C'ye benzer etkileri gösterilmiş bir vitamin. Tabii ki bunu kullanan kişiler gece bunu kullanıyorsanız gündüz ayrıca siz normal C vitamini serumunuzu da kullanabilirsiniz leke için. Peki bu AHA'lar nasıl iyi geliyor leke? Aslında cildi üstten yenileyerek lekenin oluşumunu ve leke görünümünü azaltmaya yardımcı oluyor. Tabii ki düzenli kullanımda bu sonuç elde edilebilir. Yani en az 3 ay düzenli kullanmak gerekiyor. Liftactiv'in çok akışkan ve kolay sürülebilen bir kıvamı var. AHA oranı %10'un altında olduğu için aslında günlük kullanıma uygun. Zaten günlük kullanım olarak çıkarmışlar. Şöyle su gibi bir kıvamı var. Çok kolay sürülüyor, akışkan. Tabii ki üstüne nemlendirici kullanılmasını veya gündüz kullanıyorsanız üstüne güneş kremi kullanmanızı öneriyorum yaz kış. Peki yazın devam edelim mi AHA'lara? Şimdi AHA'lar güneşe karşı duyarlandırıyor deriyi. BHA yani salisilik asit için böyle bir şey yok. Salisilik asit güneşe karşı duyarlandırmıyor. Hatta güneşten korunma etkisini güneş koruyucunun arttırdığı söyleniyor çökerek dokulara. Ama AHA'lar güneşten korunabiliyorsanız iyi bir şekilde haftada 1-2 devam edilebilir. Ama güneşten korunduğunuzu düşünmüyorsanız korunabildiğinizi yazın ara verilebilir. Evet, Vichy B3 bu şekilde. Niasinamid burada yine leke açmada yardımcı. Lekenin oluşumunu sağlayan tirozinaz diye bir enzim bloke etmeye yardımcı oluyor. Aynı zamanda cildi nemlendirmeye ve sakinleştirmeye yardımcı oluyor. AHA'ları biz normal ve karma ciltlere kullanıyoruz. Tabii ki yağlı ciltlerde kullanabilir. Glikolik asitin bir miktar sebum dengesinde düzenleyici etkisi var. Ama asıl biz yağlı ciltlere önerdiğimiz tabii ki salisilik asit. Çünkü salisilik asit hem yağ üretimini azaltıyor hem de gözeneklerdeki, tıkalı gözeneklerdeki keratini parçalamaya yardımcı oluyor. Salisilik asit bir beta hidroksi asit. Gözeneklerin içine çok güzel işliyor ve burada bulunan işte siyah nokta, akneye meyilli ciltlerde oluşan tıkaçları, çünkü burada siyah nokta, komedon ve akne oluşumunun temel patogenez, yani temel olay gözeneklerin içinde keratinden ve yağdan bir tıkaç oluşması. Bu tıkacı çözmeye yarıyor. Kimyasal olarak parçalamaya yarıyor. Salisilik asit AHA'lar gibi değil, konsantrasyondan bağımsız olarak da günlük kullanılabiliyor. Genelde %2'nin ve %2'nin altında oluyor zaten konsantrasyonu. Günlük kullanıma uygun bir asit. Etat pur var %2 salisilik asitte. İyi bir oran. Üstüne yine nemlendirici veya sabahları güneş kremi sürülebilir. Eğer aktif bir tedavi alıyorsanız, başka bir retinol, retinoik asit kullanıyorsanız cildinizin tolere edebileceği şekilde işte retinolünüzü gece veya retinoik asitinizi, salisilik asiti gündüz konumlandırabilirsiniz. Eğer irite ederse bir gün biri bir gün biri şeklinde de kullanabilirsiniz.
Aslında bunu dermatoloğunuz tedaviniz varsa zaten halihazırda devam eden onu ayarlayacaktır dozunu. Hani kendiniz tedaviniz varsa kullanmanızı önermem danışmadan, halihazırda bir tedaviniz varsa. Salisilik asitin de kıvamı yine su gibi. Çok kolay sürülmesi. Etat Pur'un bu şişeleri çok kolay. Bir basımda bir damla çıkıyor. Ortalama 3 damla da yüze yetecek kadar oluyor. 3 damla yeterli oluyor tüm yüz için aslında. Bu şekilde sürmesi kolay. Tabii ki asitler, yani eksfoliasyon yapan asitler, bu AHA, BHA'lar ve polihidroksi asitler için bahsediyorum. Tabii ki bu özellikle retinoik asitler, retinoidlerde ve azelaik asitlerde de var. İlk 3 hafta biraz şiddetlendirebilir akneleri. Bunu neden yapıyor? Eksfoliasyon arttıkça buzdağı gibi o dipten biraz daha belirginleşiyor. Bu etki birinci aydan sonra kayboluyor. Tam etkisini görmek için yine en az 8 hafta ile 12 hafta arası tabii ki kullanmak gerekiyor. Peki yine etat pürün var mı glikolik asitti? Evet, glikolik asiti de var. %10 bu AHA. O yüzden eğer aktif bir retinol kullanıyorsanız belki AHA artı retinol üst üste çok olabilir. AHA'nızı kullandığınız günler retinolünüzü veya diğer kullandığınız azelaik asit varsa onu atlayabilirsiniz o günler için. Glikolik asiti de çok kolay sürülüyor. Etat pürün bu şekilde 3 damla yeterli olacaktır zaten tüm yüz için. Bunun dışında bir de yıkama jellerinde göreceksiniz AHA'ları ve BHA'ları. Bunlarda da mesela Cosmed'in var. AHA BHA %5 glikolik asit foaming diye. Tabii ki ciltte duran kadar etki etmeyecektir. Çünkü ciltte duran o gün boyu emilmeye devam ediyor. Ama ek olarak özellikle vücuttaki mesela tavuk derisi hastalığında, keratozis pilaris'te veya işte siyah noktaları temizlemek için, yıkamak için veya siyah noktalı kişilerde AHA BHA foaming wash'u da Cosmed'in kullanılabilir ek olarak. Bunun içinde aynı zamanda salisilik asit de var. Bu da güzel bir ürün. Başka hangi eksfolyan asitler var? Bir de mandalik asit ve polihidroksi asitler var. Mandalik asit daha hassas bir asit, daha nazik bir asit ama tabii gücü de glikolik asite göre biraz daha düşük. Mandalik asit de aslında bir alfa hidroksi asit. Daha hassas ciltlere veriyoruz. Mesela glikolik asit, salisilik asiti tolere edemeyen ciltlerde, mesela salisilik asit kullanamayan akneye meyilli kişilerde, mesela mandalik asit içeren Bioderma'nın Sebium serisinin Kerato denilen bir ürünü var. Akneye meyilli ciltler için, salisilik asiti tolere edemeyen hassas ciltler için mandalik asit içeren. Yine Cosmed'in mandalik asitli serumu var. Bir de polihidroksi asitler var. Laktobiyonik asit gibi. Bunlar da çok hassas ciltler için kullanılabilecek çok daha narin ve nazik asitler. Neostrata'nın polihidroksi asitli ürünleri var. Tabii ki bunları sizin cildinizin problemine göre, hedefine göre biz kurguluyoruz. Yani mesela kuru ciltli ise laktik asit daha iyi oluyor. Çok hassas ciltli ise mandalik asit, polihidroksi asitler olabiliyor. Yağlı ciltlerde salisilik asit, normal karma ciltlerde de glikolik asit tercih edilebiliyor. Tabii ki burada yapılabilecek eksfoliasyon İhtiyacına göre yüzdesi belirlenebilir. Ama doğru eksfoliasyon cilt ışıltınızı arttıracaktır ve aslında anti-aging olarak da fayda edecek. Peki benim cildim çok hassas, kızarıyor, rozam var veya aknem var, tedavi görüyorum gibi bu kişilerin mutlaka dermatoloğa danışmasını öneririm. Herhangi bir asite başlamadan önce. Çünkü bu asitler rozaseyi özellikle daha kötü hale getirebilir. Veya aknede belli bir tedavi alıyorsanız, kurutucu bir tedavi alıyorsanız daha kötü yapabilir. Hani çok rahatsız edebilir. Bu durumda veya akne tedavinizle birlikte kombine edilme sıklığı değişebilir veya yüzdesi. Bu durumda mutlaka kendi dermatoloğunuza, muayene eden dermatoloğunuza danışmanız lazım ne kullanacağınızla ilgili. Onun dışında yine eksfoliasyon yapan tedavi ürünleri de var. Azelaik asit gibi, retinoidler gibi. Mesela CeraVe'nin retinol serumu var. Bunlar eksfolyan asit değil, retinol ama eksfoliasyon kapasitesi olan, biliyorsunuz A vitaminleri eksfoliye ediyor aynı zamanda. AHA BHA grubu değil, retinoid grubu retinol. CeraVe'nin bu yeni çıkardığı retinol serumu enkapsül, yani gün içinde yavaş yavaş salgılanan bir, aktifleşen bir retinol formu. Beraberinde hassasiyeti azaltmak için niasinamid eklenmiş. Gerçekten niasinamid ile retinol çok güzel anlaşıyorlar. Niasinamid o retinole bağlı olan iritasyonu biraz azaltmaya yardımcı oluyor. Ve seramitler eklenmiş. Zaten cerave seramitlerden geliyor biliyorsunuz. Şöyle bir krem gibi bir kıvam var. İçinde seramitler de olduğu için nemlendiriyor da. Üstüne ayrıca tekrar nemlendirici ihtiyacı cildin ihtiyacına göre eklenebilir, eklenmeyebilir. Bu şekilde. AHA'ları ve retinolü üst üste önermiyorum veya salisilik asidi veya retinolü çok irite edebiliyor, çok kızarıklık yapabiliyor. Sabah veya gece dönüşümlü kullanılabilir, gün gün dönüşümlü kullanılabilir. Ama dediğim gibi bir cilt hastalığınız varsa ve bunun için kullanıyorsanız mutlaka dermatoloğa danışmanızı öneririm. Azelaik asit nasıl kullanılır ve retinoidler nedir, nasıl kullanılır adlı daha detaylı videolarımı buradan bulabilirsiniz. Sanırım eksfoliasyon bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.